Kazakistan ile Özbekistan arasındaki işbirliği genişleyecek ve güçlenecek. Cumhurbaşkanı Şavkat Mirziyev'in Astana'ya gerçekleştirdiği devlet ziyareti sırasında kabul edilen önümüzdeki on yıla ilişkin Stratejik Ortaklık ve İttifak Programı ikili etkileşime yeni bir ivme kazandıracak. Bugün Kazakistan ve Özbekistan Cumhurbaşkanları Birinci Devletler Arası Yüksek Konsey toplantısına katıldı. Kasım-Jomart Tokayev'e göre iki taraf arasındaki karşılıklı ticaret cirosunun yakın gelecekte önce beş milyar ardından da on milyar dolara çıkarılması ihtimali var.
Va ittifoqchilik aloqalarimizni bosqichga olib chiqadi desak, desam mubolag'a bo'lmaydi. Bugun oliy davlatlararo
Қазір жалпы құны үш миллиард доллардан асатын
Şu anda toplam maliyeti üç milyar doların üzerinde olan yetmişe yakın proje var. Mühendislik, metalurji, otomobil montajı, ev aletleri üretimi, tekstil endüstrisi, ilaç ve diğer alanlardaki projeler başarıyla uygulanmaktadır. Bütün bunlar iki ülkenin on dört binden fazla yeni iş yaratmasına olanak tanıyacak. Enerji, iletişim, uzay teknolojileri, dijitalleşmenin çok büyük potansiyeli var. Bu doğrultuda ortaklığı güçlendirmeye öncelik veriyoruz.
Цифрландыру сияқты салалардың әлеуеті мол. Біз осы бағыттағы серіктестікті нығайтуға баса назар аударып отырмыз.
Ayrıca ülkeler arası konsey toplantısında sınır aşan nehirlerin su kaynaklarının entegre ve rasyonel kullanımı ile kültürel ve insani işbirliğinin güçlendirilmesi konuları ele alındı. Taraflar uluslararası ve bölgesel yapılar çerçevesinde karşılıklı destek konusunda mütabakata vardı. Daha sonra Kasım-Jomart Tokayev ve Şavkat Mirziyoyev Xi'an'daki kuru limandan Çin-Kazakistan-Özbekistan güzergahına konteyner treninin gelişinin törenine katıldı. Rekor bir sürede beş günde yaklaşık dört buçuk bin kilometre yol kat etti. Geçen yıl ülkeler arasındaki kargo taşımacılığı hacminin yüzde on yedi artışla otuz milyon tonun üzerine çıktığını da belirtmek gerekiyor. Bu yöndeki entegrasyon etkileşimin güçlendirilmesi için de yeni fırsatların önünü açacaktır.
Двух стран. Возможностей ка тэ жэ в Китае.
Biz keng qamrovli munosabatlarimizga yangi muhim sahifa ochdik. Davlatlararo oliy kengashning birinchi yig'ilishini o'tkazdik.
Karşılıklı işbirliğimizin en önemli alanlarından biri olan bölgeler arası ilişkilerin yeniden canlandırılması konusunda mütabakata vardık.
Mazkur format davlatlararo aloqalarning eng yuqori ko'rinishi bo'lib, mamlakatlarimiz va xalqlarimiz bir-biriga qanchalik yaqinligi, barcha yo'nalishlarda hamkorlikning kuchaytirilishga qat'iy intilayotganini namoyish etadi.
Mevcut bölgesel arası işbirliği forumunun ülkelerimizin tüm bölgelerini kapsayacak şekilde Bölgesel Liderler Konseyi olarak yeniden yapılandırılması yönünde girişimde bulunduk.
Parlamentlarimiz har ikki palatalari ishtirokida kelgusida parlamentlararo forumni ta'sis etish masalasini ham ko'rib chiqdik.
Bugün Kasım-Jomart Tokayev iki ülke arasındaki dostluğun ve işbirliğin güçlendirilmesine yaptığı katkılardan dolayı Özbekistan Devlet Başkanı'na en yüksek devlet ödülü olan Altın Kıran'ı takdim etti. Müzakereler sonucunda tarım, sağlık, ekonomi ve sınır ötesi ticaret alanlarında ortaklıkların genişletilmesine yönelik toplam on beş belge imzalandı.